Yaptıklarınız ortada. Savaş uçakları, savaş gemileri, silahlar, bir avuç petrol için döktüğünüz binlerce litre kan, ekolojik sistemi yok ederek sebep olduğunuz tahribat. İronik bir şekilde bir zamanlar ölümle yoğurduğunuz topraklara yaşamak için sığınmanız. Ve Türkiye'nin başa geçerek insanlığın imdadına yetişmesi. İstikbal göklerdedir diyerek uzaya açılmanız. Bastığı her toprağa savaş tohumları eken sizler bir kez daha haddinizi aştınız. Evrenin merkezi olduğunuzu düşündünüz. Şimdi bir daha düşünün.